Herkese merhaba. Bugünkü konumuz çirkinlik kompleksi ya da diğer bir tabirle dismorfofobi. Buna sahip olan insanların etrafınızda çokça var olduğundan emin olabilirsiniz. Biraz dikkatli gözlem yapmak aslında tespitlerimizi güçlendirme adına yerinde olabilir. Nedir peki çirkinlik kompleksi? Aslında bana sorarsanız son 8-10 yıllık sosyal medya gelişimiyle ve bilhassa Instagram'ın pastel dünyasının coşmasıyla beraber kadınların %90'ının içine düşürüldüğü, erkeklerin de yüzdelik olarak bir miktar düşük sayılsa da nispeten görece büyük oranlarda bu çirkinlik sendromuna, çirkinlik kompleksine dahil olduklarını düşünebiliriz. Yani modern kültür denilen kapitalist dünyanın size sunduğu çeşitli görsel örneklerin peşinden gitmek. Yani bu burun yaptırma olayını bilirsiniz mesela. Burun estetiği. Herkesin burnunun aynı olma zorunluluğunu dayattıklarından beri bakın herkesin burnu aynı olmaya başladı. Sonra çene, sonra elmacık kemikleri, sonra kaş, göz, saç, baş derken etrafta birbirinin kopyası kadınlar, birbirinin kopyası erkekler olmaya başladı. Bir de benim dikkatimi şu çekiyor. Doğu kültürünün o yağız, kara kuru oğlanları, erkekleri gençlik fotoğraflarına baktığınızda sıra dışı görseller bulmanıza rağmen bu tip komplekslerin getirisi olarak sonradan onları da aynı tornaya sokup aynı şekilde çıkartıyorlar. Mesela bugün zengin ünlü erkek furyasına şöyle bir bakın. Özellikle Doğu kültüründen, yani böyle tek kaş, yoğun sakal, göğüs kıllarının sakalla birleştiği bir vücut tipini hayal edin. Sonra da parayı bulduktan sonraki. Tabii estetik anlam bazı noktalarda önemli olabilir. Böyle Recep İvedik gibi gezen bir adamın değişikliğine yol açması aslında su götürür. Ama kadınlarda durum biraz farklı. Şimdi bu çirkinlik kompleksini biraz da bilimsel makalelerle incelediğimizde arkadaşlar karşımıza o dismorfofobi çıkıyor. Yani vücut algısı bozukluğu. Bu vücut geliştirme yapanlarda da sık görülür. Örneğin vücudunuzun kas kütlesini arttırmaya çalışmaya başladığınızda ne kadar arttırırsanız arttırın bir süre sonra duracağı için gelişim en azından natürel anlamda sizi çeşitli kürler yapmaya, hormon takviyelerine iter. Zaten sonrasını biliyorsunuz işte iğneler, steroidler falan filan, anabolik durumlar. O kişiler her aynaya baktığında kendilerini nasıl küçük görüyorsa ya da anoreksi yaşayanlar, anoreksiya rahatsızlığına sahip olanlar 40 kilolara 35 kilolara düşmelerine rağmen kendi kendilerine şişman görünüyorlar ya. Bu işte biraz öyle. Yani sizin doğal güzellikleriniz, bazı uzuvlarınızın aslında sıradan olmamasının kattığı orijinal güzellikten rahatsız olup başta söylediğim gibi diğer burunlarla, diğer kulaklarla, diğer gözlerle aynı görüntüye sahip olma arzusu. Bu tabii dış faktörlerle çok tetikleniyor. Bugünkü dediğim gibi Estetik dünyasının, sosyal medyanın bize sağladığı ve sunduğu pek çok subliminal baskı var. Kapalı kapılar ardında planlanan bu tasarılarda gençlerin önüne çıkarılarak zaten oldukça başarılı sonuçlar alınır hale geldi. Ama benim eleştirim ve gözlemim genel anlamda çirkinlik kompleksinin yersiz olduğu, yani ünlüler bu konuda öne çıkan ve bayrak taşıyan formata geçtiğinden beri halkın geri kalanının da onlar gibi olma çabası arttı. Aslında nispeten şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Güzellik geçici bir mefhum. Ne yaparsanız yapın geçiyor. 50'li yaşlardan sonra, hatta 45-46'dan sonra estetik dokunuşlarla güzel kaldığınızda da 25-30 yaşındaki gibi görünmüyorsunuz. 35 gibi değilsiniz. Yani zamanla kavga etmeyi anlamsız buluyorum. Çok spesifik, çok göze batan, çok toplumun dışında bırakıcı bir olayınız yoksa bu tip dokunuşlara açıkçası ben karşıyım. Bir de tabii çirkinliğin ruhani boyuttan da ele alındığı bazı konular var. Mesela güzel olmasına rağmen bir kadının ya da yakışıklı olmasına rağmen bir erkeğin defalarca reddedildikten sonra, yani ilişki teşebbüslerinden olumsuz reaksiyonlar aldıktan sonra böyle bir hisse kapılması da çok doğal. Ondan sonra başlıyor işte kendisiyle oynamaya, değiştirmeye. O yol öyle bir yol ki sonu olmayan bir yol. Dünya böyle sapkın estetik operasyonları yüzlerce kere tekrarlamış, sonunda da şekilsiz kabusa dönmüş onlarca örnekle dolu. Tabii bazı insanların da küçüklükten gelen travmatik hadiseleri olabilir. Onları şimdilik konu dışı bırakıyorum. Yani bu iş travmatik değil de daha sosyal çevreden ve kendi iç dünyamızda büyüttüğümüz bazı gereksiz münasebetlerden doğuyorsa benim kaydımın bir önemi var. Benim eleştirimin bir önemi var. Ama çocuk yaşta büyük hakaretlere uğrayan, aile tarafından dışlanan, çevresi küçücük dar bir belki köy kasaba olan ve görece din baskılarıyla, ahlak baskılarıyla artık iyice çirkinleştirilmiş bir karakterden bahsetmiyorum. Yani güzel bir insanı da söverek, sayarak, ezerek çirkinleştirmek mümkün. Bunu güzel bir çocuğun 20'li yaşlarında iğrenç görünmesine sebep olabilecek kadar büyük baskıları yapabilirsiniz gibi anlayın. Yani bu da zaten başka bir günün konusu olur. Yani bireysel kusurlu olduklarını düşündükleri zaman arkadaşlar bu kişiler dış görünüşlerine o kadar takılıyorlar ki günlük hayatı, iş hayatı, ilişkileri her şeye etkileniyor. Uzmanlar zaten obsesyonun, yani takıntının buralarda başladığını tespit etmişler. Bir şeye bir gün baktığınızda, örnek veriyorum, yüzünüzde beğenmediğiniz bir asimetri var. Örneğin bir kaşınız diğerinden daha yüksek ya da alçak. Bir süre sonra obsesif kompulsif bozukluk orada başlıyormuş. Zaten bu artık ayna fobisini de beraberinde getirebilecek kadar bazı insanlarda dışa çıkabiliyor. Beden algısı bozukluğunu İstatistiksel olarak baktığınızda %2, %3 oranında vermiş bilimsel makaleler ama bana sorarsanız çok daha yaygın. Hele ki maddi olarak geri kalmış toplumlarda, yeteri kadar özgürlükçü ve modern yaşamı benimseyememiş toplumlarda Bizim gibi yani zenginle fakirin arasında dağların olduğu milletlerde bu oran çok daha yüksektir. Zaten istatistiksel bilgileri de yaşlara göre ayırmışlar. Tahmin edeceğiniz gibi ergenlik yılları bu işin en yüksek olduğu istatistik oran. Tabii olaya şu açıdan da bakmak lazım. Dismorfofobi, yani bu beden algısı bozukluğu bazı aktarımlarla da size geçmiş olduğunu düşündüğünüz bir sıkıntı veriyor. Yani bu genetik olabilir diyorsunuz. İşte babanız kıllıysa siz de kıllısınız gibi. Ya da babanızın burnu büyükse sizin de büyük oluyor. Ya da annenizin. Çevresel etkenler. Bu çok önemli bence çünkü etrafınızda bulunan bir kadın olarak düşünelim. Diğer kadınların yaptıklarına %100 olarak etkileniyorsunuz. Bir süre sonra hepsinde var, bende niye yok psikolojisi doğuyor. Aslında bu da sizi çoğu zaman zaten güzel olan bir şeyi bozmaya itiyor diyebiliriz. Yani aşırı zayıf olmak, aşırı bakımlı olmak, falanca kremi kullanmak, falanca saç rengine sahip olmak, şöyle topuk giymek, bu elbiseyi giymek, öyle kombinler, böyle zombinler derken artık siz başladığınız yerde değilsiniz. Çevresel faktörün önemi çok büyük ki buna sosyal medya efekti de ayrıca koymalıyız. Bana sorarsanız düşük özgüvenin de bu işin içinde rolü büyük. Yani siz özgüvenini çocuk yaştan beri geliştirmemiş, yeterince okumamış, görgü sahibi olmamış, bu terbiyeyi ve dünya görüşünü yani vizyon denilen algıyı size katamamış bir çevrede, ailede büyüdüyseniz bu eksiklikleri bahse konu dokunuşlarla karşılamak zorunda kalıyorsunuz. Yani zannediyorsunuz ki kaşları kaldırıp elmacıkları büyütürseniz her şey hallolacak. Olmayacak. NATO kafa, NATO mermersen o yine öyle kalacak. Senin suratın bir süre sonra mimiksizleşecek, hiperaktifim falan derken kımıldamayacaksın ama etraf sana ilk görüşte aa ne kadar bakımlı, yüzünde kırışıklık bile yok diyecek. Bu kadar. Bunun için uğraşıyor olacaksın. Gidecek diğer bütün detaylar. Ben buraya takıldığım için aslında bunları söylüyorum. Saçmalığın daniskası. Sonra bir de işte arada bahsettiğimiz anoreksiya dönemleri de başlayabiliyor. Diyetin ne olup olmadığını bilmeyen bilinçsiz bir sürü insan bir kesiyor abi yemeği. Günlerce aç kalıp hastaneye düşen kızlar var. Yemediği için depresyona giren, artık kan şekeri düşüklüğünden baygınlıklar geçiren insanlar var. Bir bakıyorsun neden yaptığına, falanca mankenin diyetiymiş, falanca ünlünün yeme içme programıymış falan. Saçmalık. Yani işte geri kalmış toplumları manipülasyonun çoğu zaman siyasal İslam'la, din baskılarıyla, örf, adet, anele adı altında saçma sapanlıklarla güdüldüğünü hep konuşuyoruz. Bu da onlardan biri. Bu da bir güdümün diğer iş kolu. Ben öyle yorumluyorum aslında. Yoksa dismorfofobi nedir ki? Beden algısı bozuksa gider spor yaparsın. Bizim <laughs> zamanımızda öyleydi. Biraz spor, omuzları biraz genişlet, hafiften beli incelt, şekeri kes, unu kes, o meşhur üç beyaz. Tamamdır abi. Bahsettiğim gibi kocaman bir burnun varsa çok göze batan yaptırırsın, bu ayrı. Yani kastettiğim şey, eğer dış görünüş ekstrem güzel ya da yakışıklıysa başka bir hayat, ortalamaysa başka bir hayat, çok kötü görünüyorsanız belki o zaman estetik dokunuşlarla başka bir hayat mümkün olabiliyor.
Biraz uzattım podcast'ı ama bu konu uzundu arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Lütfen bu çirkinlik sendromu ve insanların ben çok çirkinim takıntılarına düşüncelerinizi yorum olarak yazın. Ben de bu etkileşimi sağlamış olayım. Çünkü gerçekten anlam veremediğim kadar saçmalanmaya başlandı bu sistem üzerinde. Yani bu estetik mevzuları aptalca bir hal almaya başladı. Adam gibi mimik yapan insan kalmadı yani kısacası. Siz de zaten en az benim kadar kendi çevrenizde, özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar bu konuya hakim olacaklardır. Konuşmamı da şöyle bitireyim arkadaşlar. Çok sevdiğim eski Altan Erkekli'nin oynadığı Bana Bir Şeyler Oluyor tiyatro oyununda bir sahne vardı. Kafayı yediği düşünüldüğü için Tanrı ile sohbet ettiği sahneler de var. Bir sohbetinde de şöyle bir içerik geçmiş, kendisi böyle tanımlamıştı. Dış görünüşü hiç kafanıza takmayın. Zaten Tanrı bana dedi ki aranızda en güzel benim, benim de bilinen bir şeklim yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yayınlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.